Sevgili Bordo Berelilerim, yarın büyük gün, yarın operasyon günü, sahaya çıkacaksınız ve o soruları haklayacaksınız. ÖSYM'nin bu bir tuzaklarına düşmeyeceksiniz. Ben sizlere klasik bir başarı mesajı vermek yerine bazı taktikler vereyim. Çünkü bunlara daha çok ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar, kendinizi hiçbir zaman tam hissetmeyeceksiniz. Birçoğunuz eksik hissediyor, yetiştiremedim konuları diyor. Bu kaygıyla sınava giriyorsun ve ters bir soruyla karşılaşınca birden alabora oluyorsun. Buna imkan tanımayacaksın. Soruların zaten %70'ini çok rahat yapabildiğini göreceksin. Geriye kalan %30 seni sakın kaygılandırmasın. Soruların %70, %80'ini yapmak zaten sana yetiyor. Velev ki Türkçe zor geldi veya da tarihten bir soruda zorlandın. Hemen moralini bozma. Soruyla cebelleşme. Diğer sorulara odaklan. Bunun eğitimi var, bunun genel kültürü var, bunun alan sınavı var diyeceksin. Hiçbir zaman hiçbir testte gardını düşürmeyeceksin. Bir bordo bereli yere düşse bile iki avuç toprakla kalkar sözünü ben boşuna söylemiyorum. Ve sizlerden şunu istiyorum arkadaşlar. Yarın sınava giderken bizim o meşhur atanma müziğimiz var ya, Ayna grubunun Akdeniz. Atandığınız o müzikle tatil bölgesine ya da atandığınız yerlere gittiğinizi düşünün. Bu sizi pozitif etkileyecektir. Hepinize inanıyorum, seviyorum ve başarılar diliyorum.
Bekler sahilde meltem içimde fırtına. Yeniden de sevebiliriz Akdeniz. Sensiz avare geçer hüzünlü akşamlar. Yeniden de sevebiliriz Akdeniz.